Şuraya da su vermemiz gerekiyor. Çeşmeyi şimdi buraya açalım. İzmir Bayındır Alankıyı köyünden günaydın. Sabah erkenden başladı hareket çünkü artık ekim dikim zamanı. Bugün 16 Mayıs Pazar. Dün o kadar hummalı bir çalışma vardı ki şu son iki arığı artık karanlıkta neredeyse diktim. Ay ışığı yardımcı oldu. Sonra sulama yaptık. Dereden su alarak hortumu taktık, motoru bağladık, dereden suladık. Sonra sabah bir kalktık ki doğada sulamış. Yağmur yağmış. Bütün yaprakların üzerinde böyle damlacıklar var. Toprak doymuş ama yine de iki tane arık, bak karanlıkta görememişiz. Onlara şimdi su vereceğiz. Nasıl bir çalışma anlatamam. Bütün komşular şu anda orada karık çekiliyor. Makineyle ne kadar kolay oluyormuş. Ben elle yapacağımızı düşünüyordum. Sağ olsun komşum yine dedi ki sakın dedi öyle bir şey girişme. Şimdi dedi benim eşim takar dedi. O çapa makinesi var ya, ona bir aparat takıyor, tak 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 böyle açıyor. Tabii hani tak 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 diyorum ama sağ olsun yine de bunlar çok emek işi. Ama çok güzel komşularım var galiba. Akşam da gittik sohbet, muhabbet, yani o kadar yorgunluğun üzerine yakmış ortada ateşi. Etrafında toplandık komşular. Ay çay, kahve derken gecenin 12'si oldu. Artık gözümüzden uyku akıyor ama muhabbet çok güzel. Onun için kaldık. Sonra dedim ki sabah erken kalkamayacağız. Olur mu hiç? Ya buranın havası insanı öyle bir canlandırıyor ki sabah en geç 7. Yani 7 zaten burası için çok geç de. En geç 7 dedime gözünüz açılıyor. Bu gene geldi zibidi. <laughs> Ay zibidi. Hayır oraya girme. Girme oraya. Gider misin? Gider misin? Ya ben bununla ne yapacağım bilmiyorum.
Bak bak, ille de geliyor, yeni diktiğim fidelerin üzerine yatıyor. Olmaz. Olmaz. Bak bak. Hem böyle oyuncuymuş gibi davranıyor. Hani böyle çağırır gibi insanı, hem de yaklaştırmıyor. Sıpacık. Neler diktim. Yani komşular biraz şimdi diyorlar ki sadece bak dikmek önemli değil. Bir de bunun çapalanması var, göze alabiliyor musun? Vallahi dedim yapacağız. Bilmiyorum, hani yaparız gibi geliyor. Şimdi buraya boydan boya böyle domates. Bu taraf ayrı bir domates. Şimdi bunların ortalarına ben kadife çiçeği alıp ekeceğim. Ondan sonra diğer tarafta şöyle gideyim. Burada biberler var. Yine biber, biber. Bura fasulye, Ayşe Kadın fasulye 3 arık. Ondan sonrası barbunya. Çok güzel bir barbunya bulduk. Hani demiştim daha önce de, bilmiyorum hatırlar mısınız? 100 yıllık bir tohum. Arkadaşımız verdi. Onu da ektik. Burada çileklerimiz var. Çileklerimizi biraz erken almıştık. Onun için kasada duruyordu. Geçen hafta bunları indirdik toprağa. Ama hepsi gayet canlı. Marullarımız minik minik ama şöyle sıradan göstereyim. Büyür onlar. Canlı. Yani onu çok sev. Aa, pazılar. Çok güzel. Evet. Pazıların da durumu iyi görünüyor. Geçen hafta bunları hep dikmiştik. Yani çok şükür su sorunumuz yok. Onun için de bu sene dedim, yani hayalimiz şuydu. Bir bahçemiz olsun, ekelim dikelim, her gelenin eline verelim bir torba. Eşimiz, dostumuz. Tabii bu arada <laughs> dün gelen konuklara da dedim, yok dedim öyle hani tiril tiril gelmek buraya. Buraya ziyarete gelirken zamanınız da varsa yanınıza mutlaka bahçede çalışmak için de giysi alacaksınız.
Hani sanmayın ki ben böyle videolarda böyleyim. Geldiğiniz zaman hani yabancı olmaz. Yani buraya kadar geliyorsanız artık arkadaş olduk demektir. Onun için üzerinize bahçe kıyafetleri yedekte olacak. Diyeceğim ki vereceğim çapayı elinize. Haydi bakalım diyeceğim. Bir baştan ben, bir baştan siz. Yani bu kadar alan ektiğimize göre, değil mi? Yani bunun bakımını da tek başıma baş edebilmem mümkün değil. Evet, ben böyle uğraşırken Bahadır Bey, ben yukarılarda biraz da uğraştım, evi toparladım. Bahadır Beyciğim, <laughs> kolay gelsin. Tam boyacı çırağı mı diyeyim, ustası diyeyim ama, değil mi? Bitti mi?
Alçı bitti.
Alçı tavan boyandı.
Kireç bitti.
Kireçlendi. Gidip bakalım.
Tavan boyanacak şimdi.
Bir kontrol yapalım. Şuraya su verelim mi? Şu iki ara vermemiştik.
Tamam.
Ben hortumu getireyim.
Ben açıyorum onu.
Geldi geldi su. İşte suyumuz böyle. Nereden geliyor bu su? Dereden. Şu anda dereden. Dere kuruyunca kuyudan. Sağ olasın komşum. Ne yapıyorsun? Evet. <laughs> İşte böyle saldık suları.
Şimdi komşularımız bu işi biliyor. Bu toprağın insanları, bu köyde geçmiş çocuklukları. Onun için mesela şimdi bunları ektik. Dediler ki tohumunun, günaydın. Dediler ki tohumlarınızın tamamını ekmeyin. Birkaç hafta sonra gene ekelim. Yani hepsi birden olup bitmesin, ara ara olsun. Onun için tohumların yarısından çoğunu ayırdık. Benim biber fidelerim var tohumdan kendi yaptım. Onları da bekletiyorum. Şimdi biber, patlıcan, domates, patates bunlar tamam. Bugün salatalık ekeceğiz. Damlama sulama yapacaktık ama sonra baktık dereden gelen o su önce depoya konmalı damlama için. O sistemi kuramadık. Dedik bu yıl böyle olsun ama önümüzdeki yıl kesinlikle damlama sistemiyle yapacağız. Çünkü böyle salma sulamada otlanma daha fazla oluyor. Aslında bu doğru bir yöntem değil. Ama diyorum ya, yani bahçe düzenini hala biz kendimiz kuramadık. Alışalım, bir elimiz alışsın, ondan sonra damlamaya geçelim. Ve yan tarafta komşum da toprağını çapalıyor. O da arık çekiyor. Artık terimleri de öğreniyorum. Arık çekmek. Kolay gelsin. Oh, mis gibi olmuş toprak valla. Dün güzel otlarını biçti. Eşim dedi bugün çayı çok demleyelim. Gelen giden olabilir. Bugün hafta sonu. Gelene en azından bir çay ikram edelim. Hani şimdi mutfak düzenimiz falan olmadığı için öyle börek çörek falan yapamıyorum. Ayrıca olsaydı bahçeyle uğraşmaktan yapar mıydım onu da bilmiyorum. Çünkü toprağın içinde uğraşmak çok daha zevkli geliyor bana.
Kışın geldiğimizde, yani şu 1-2 haftaya kadar geldiğimizde <coughs> doğadaki seslerden başka ses duyamıyorduk. Ama şimdi bakıyorum bu tarafta herhalde gençler gelmiş, müzik açmışlar. <laughs> Cımtıs tak tak sesler geliyor. Bu tarafta komşuların sesleri geliyor. Arkadan yine makineler çalışıyor. Islak, sandalyelerin üzeri ıslak. Şöyle oturayım. Kolay gelsin. Gizli çekim.
Evet.
Kahvaltı hazır.
Hazır mı?
Hı hı. İşte ben alt katı niye istedim? Durmadan böyle in çık in çık bir şeyleri indir getir kaldır. Öyle bir şey olmasın diye. Böyle düz ayak olduğu zaman her şey daha kolay. Evet, ne çıktı ortaya? Yani bu adam kirli çıkı. <laughs> Yorumlarda yazan olmuş. Ateş yakmak için diye. Evet, bu vardı. Ayaklarının takılması bekleniyordu. Nihayet.
Yorum yapılınca aklımıza geldi.
Evet, yani o kadar çok yapılacak şey var ki. Bir de eşim sağ olsun kirli çıkıdı. Aman aman aman. Nazar ettim adama.
Evet ya.
Ah, o hafta 7 gün burada beraber çalışabilsek var ya, neler yapar neler. Tutayım mı seni?
Ya.
Tut beni.
Şimdi
Tamam. Şimdi yatırayım mı bunu yine?
yatır.
Ben lazım mıyım?
He?
Ben şunları toplayayım.
Sen lazım değilsin.
Evet.
Nasıl oldu ama? He? Güzel oldu mu?
Ve bitti. Çok güzel oldu. Çok da sağlam. Ayakları da tam yere basıyor. Muhteşem oldu. Evet, artık o kötü varili atabilirim.
Evet. Artık yeni ocağım bu.
Evet, çok güzel oldu. Götünü çek. Ellerine, kollarına. <laughs> Sağ ol. Vallahi çok güzel oldu.
Ha.
Atom karınca.
Bir dakika ben de.
Abu. Abu. Kafanın içinde var ya. Bak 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 neler var neler. Çok güzel oldu ya.
He?
Çok güzel oldu vallahi.
He. Yapalım.
Geceleri şeyde şu merdivenin orada hani ağaç yok ya önünde.
He?
Orada yakarız. Ya da şu bahçe fırını yapacağımız yerde o taşları düzenleyelim. Ben ot mu biçeyim, ekim dikim mi yapayım?
O fidanları yerine gömeceksin işte.
Tam öğle saati ya.
He.
Ama ekeyim.
Bunlar ne? Hayda, plastik mi bunlar?
O ne?
Bunlar plastikmiş.
Ha.
Evet, plastik onlar.
Onların çıkarılması mı gerekiyor?
Evet.
Nasıl çıkacak?
Çıkartacağım.
Ha, iyi, burada bak şeyle hemen.
Aha. Çıkartacağım.
Ver ben çıkarayım. Bir karga burun falan var mı?
Neyle? Karga burun orada şeyin içinde var. Bak o motor kutusu var ya.
Tamam.
Ben şunları bir
Benim de elim değmiş olsun değil mi? Dur.
önce bir tornavidayla mı? Dur.
Yok yok hemen.
Var mı?
Bazıları diyor ki erkek gibi kadınsın. Hayır, kadın gibi kadınım ama yani niye yapmayalım? Sonuçta hani tamam, çok büyük güç isteyen işler erkek kuvveti istiyor. Ama bu tür işlerde kadın ya da erkek fark etmez.
Alet önemli değil mi?
Kesinlikle. Neydi? Alet işler el övünür.
Evet.
Ne yapıyoruz şimdi biz diye merak ediyorlardır. Göstereceğim şimdi. Evet. Heh. İşte bu. İçinde plastik bir parça var. Üç tarafında onu çıkardık. Ben gene böyle yap. Bunlar durabiliyor. Bu gene bir yerde bir işe yarayabilir.
Olabilir. Bir stop gibi bir şey olabilir.
Hı hı, evet.
Kullanılabilir.
Mangalımız hazır. Mangal değil de ateş çukuru mu diyelim?
Ateş ocağı.
Ateş göbeği mi diyelim? Al hayatım alet edevatlarını.
Şey, yok canım ne ateş yanacak içinde.
Deterjanla sileceğim mi?
Adak gibi oluyor. Hani adak yapılınca böyle kan bulaştırılır ya falan.
Çalınmasın diye.
Evet. <laughs> Gittim üstümü değiştirdim, farkında mısın? Çok sıcak oldu.
He.
Sabah kalktığımızda ceket falan giydik ama şimdi sıcak oldu. Hoppa. Nereye koyayım bunu?
Bilmem.
Üçüncü bacıyla da tanıştık. <laughs> Yani şeyi diyeceğim şimdi. Dur.
Buyur bakalım ne diyeceğim.
Ne diyeceğim şimdi?
Ya.
Şu kadının kızı olduğuna inanır mısınız? Maşallah diyeceğim. Yani anne kız.
Ha.
Evet.
Ya.
Annem dediğinde inanıyorlar mı? Ne bileyim.
İşte bazen abla kardeş sayıyorlar. <laughs>
Abla kardeş olsun onlar artık.
Oğlum hiç inanmıyorlar. Oğlumdan bir yere gittiğimiz zaman. Geçenlerde bir kere postaneye gittik. Anne ben dışarıdayım dedi. Gerçekten oğlum mu dedi abinin. Biri döndü bana. Oğlum dedim.
Teşekkür ederim komşum. Benim misafir var.
Afiyet olsun.
Değil mi?
Tamam.
Ben gidiyorum. Hadi buyurun gelin.
Tamam.
Allah. Bir tane geçirir mi acaba beni?
Şeyler de bugün de gelmiş. Bak Hülya Hanımlar da.
Ben de geçirim değilsen.
Kapı yapmalı oraya bir tane.
Geçilecek mi acaba?
Eymen. Adam geldi.
Geleceğin çiftçisi.
Hiç durmadan bahçede iş yapıyor. Abiler seni örnek alsın Eymen. Değil mi?
Hasan o araba senin mi? Olur gelir mi ya?
Eymen şimdi ne yapıyorsun sen orada? Çapa mı? Bak aman.
Eymen.
Aman dikkat. Kafana dikkat oğlum. Eymen'e hamağa bin dedik. Aa dedi. İlle de elinde çapayla. <laughs> Şimdi şuradaki heyula naylonla örtülü yığını toparlamaya başladık. Tam ben burayı dizayn edecektim. Sonra aklımıza geldi. Bagajda bizim fayanslar var. Onların boşaltılması gerekiyor. Çöpe at hayatım. Şunları dur, onları ben alayım. Tamam. Yani <laughs> neyse fayanslarımızı boşaltalım.
Hayır, ben görünmüyorum deme sakın, korkarım. <laughs>
Yok, görünmüyor, böyle bir şey yok. O zaman cin oluyorum da.
Evet.
Evet ne güzel yine konuklarımız var. Hem de Alankıyı'dan.
Hani yakışıklarından geç.
Yeni Kurdere'den. Yeni Kurdele.
Ha, Yeni Kurudere sizin ora
Ama yakın.
Yeni Kurudere'de.
mı?
Evet evet.
Evet.
Geçit
Ha.
Geçit restoranın hemen rampaya çıkıyorsunuz ya
restoranı işte.
Ha, Geçit restoran zaten sınır oluyormuş değil mi?
köy. Evet.
Evet.
Şey, köy orada bitiyor Alankıyı.
Size Bayındır'a, biz Kemalpaşa'ya bağlı.
Sizinki Alankıyı'da kalıyor mu?
İyi, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Lütfen oturun ya.
Şey,
Ya biz oturduk sandalye.
Şey buradan giderken Geçit restorana geçiyor ya Bahadır abi. Rampa var. Geçmiştiniz orada bir kere.
Bir tane
tamam biliyorum.
O rampanın tam düzeldiği yer benim tarla.
daha sandalye vardı ya.
Benim derken eşimin tarlası, onun tarlası.
Ya senin
Şöyle ufak bir oldu diyor.
Bahçeli bir evde yaşadık biz. O öyle biliriz.
Yetmiyor ileride.
Adana'yla bağlantınız var.
Biraz daha büyüteyim diyorsun.
Tabii ailem orada.
aynen.
Annem, kardeşlerim Adana'dalar.
Siz İzmir'e
Üniversite dolayısıyla geldim.
sonra kaldınız.
Sonra kaldım. Sonra işte dershanecilik oldu
Ben de İstanbul'dan yani.
Siz de İstanbul'da.
falan. Tabii.
Biz ortada buluştuk.
Ne güzel, ne güzel. Ama çok uyumlu bir çiftsiniz.
<laughs>
Hı, sağ
Allah
Ay sağ ol.
olun.
Allah bozmasın diyelim.
daim etsin. Amin amin.
<laughs>
Bir şey düşünmeyen insan değil.
İyi, oğlu bakmayı bilmiyorum. Ama bile yaş
Yok, emeklilik güzel.
Bilmiyorum.
yaş gidiyor ya <laughs>
Uğraşacaksan ufak ufak
Şey
yavaştan.
uğraşıyorsun yani
var.
Zamanı değerli
bedensel olarak da çalışıyorsun yani.
Heh.
kullanırsak güzel bence ama hani emekli olup da hiçbir şey yapmayanlar çok kötü oluyor yani.
O yüzden diyorum bak motor kullanırken de bak hiç şeyim yoktu, göbeğim yoktu motor.
Neden çıkış tarihinizi düşününce dedim ki tamam
Benim motorla beraber 3 tane motor var. Meğer
Evet, evet.
75.
kulüp kuryecilerin kulübüymüş.
Ben 75'liyim.
Tamam mı? Şimdi
Ben
Efendi de bir insan, tanışmanı isterim. O da şey.
Yani böyle çok güzel oluyor ama dolu dolu geçiyor gün böyle. Ya ama Bahadır için bilmiyorum, hani yorucu oluyordur çünkü yarın işe gidecek o. Ama
Valla ne yapalım? Geçici bir süreç bu.
evet, evet.
Mesaj alındı de.
Geçici süreç derken yani bir daha pazar gelmeyeceğim mi diyorsun, emekli oluncaya kadar mı?
Hayır, şey olur. Yani işler güçler bittiği zaman rahat edecek. Hani bu
Burada iş biter mi ya?
Yani pazar gününü şeyde geçirebilirim.
ya iş şöyle biter. Ben hafta sonuna ona iş bırakmam.
Ha şimdi onu diyecektim. Burada sadece dinlenir pazar günü, iş yapmaz.
Tabii. Hı hı. Evet.
Hı hı.
Evet.
O zaman bir yol olacak.
Yeter herhalde bu ya.
Ben salatalara geçiyorum. Hadi görüşürüz.
Ben yukarı çık. Ben son bir kez daha bakınayım.
Tamam.
Bir fikir üretmeye çalışayım.
Toparlanmaya çalışıyoruz. Çok yoğun bir gündü. Hem çalıştık hem gelen gidenimiz çok oldu sağ olsunlar. Onlar sayesinde dinlendik. Sonra Handan'la Mustafa geldi. Onların da hani evleri yapılıyor ya köy meydanında. Onlarla beraber zaman geçirdik. Yedik içtik. Toparlamayı yaptık. İzmir'e dönmemiz gerekiyor. Yarın usta getireceğim. Onun için. Artık son demler. Bahadır Beyciğim, perişansın ama böyle hoşça kal diyelim. Yani gerçekten <laughs> battık. Hele sen iyice battın. Usta. <laughs>
Bugün usta oldum.
Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Güzel günler inşallah.
İnşallah. Hadi.
Hı, yıkıl oraya, yıkıl.
Evet ya, bu iyice <laughs> zibidi. Bunun adı zibidi. Çünkü çok şımarık hareketler yapıyor. Ama şey değil, laubali değil. O yanını seviyorum.
Ay şu naylonun altındaki yığını da toparladık. Çok iyi oldu. Her gün biraz daha toparlanıyor. Çok hızlı olamıyoruz. Çünkü iki kişi her işi yapıyor. Ben bunları yukarıya koyuyorum.